Dur. Bu son bölümde Herobrine'i görebiliriz.
İnşallah kardeşlerim.
Amin. Sakın ama olsun.
Allahu barbar.
Ölümüne savaş bizi bekler.
<laughs> Allah.
Allah.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Kardeşlerim burada da var. Evet. Kardeşlerim arita.
Döverim ben sana.
Arita. Bakayım kardeşim bende yok. Hanginizde yok? Kardeşlerim bitmişti. Hayır, bana da öldürdüm. Şuralara. Kardeşim bana vurma. Vurmayın bana.
Hadi ama ne zaman başlayacak? Bu örümcekte kesin bir şey var.
Zaten. Ben yay kullanıyordum. Oy. Yarım canım var.
Hayır öldü.
<laughs>
Müzik diski bende.
Gel.
Biliyorum nereye takacağımı.
Kardeşlerim beni bekler misiniz bir dakika? Biriniz beni öldürsün.
Çıkıp takacağım.
Öldür beni Bola.
Elmas. Elmasların gücü adına.
Bola tank var daha.
Evet arkadaşlar artık Herobrine'i görebileceğiz.
Bola tank. Öldürür müsünüz beni? Beni öldür Bola. Vur bir tane bana.
Yeah.
Ya bu.
Tamam hadi.
Hadi kardeşim.
Hadi yapıyor. Herobrine'in oradayım ben. Gelin. İnşallah.
Bu sefer Herobrine
Kardeşim videoda mısın? Bana ışınlanın.
hadi kardeşim.
Ben Herobrine'in oradayım. Çabuk. Acaba bu videoda neler olacak? Çok merak ediyorum.
Ben de geldim. Hadi.
Ne oluyor?
Herobrine.
Bizi nereye çekti lan bu Herobrine? Bizimle dalga mı geçiyor? Ne mı? Bu Herobrine mi? What the fuck?
Ya.
Kardeşim.
Makaslı Herobrine.
Öldürmemiz lazım onu. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz sana Herobrine. Hayır. Herobrine'in kafası. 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 Hayır. Hayır. Herobrine. Kardeşlerim bana yardım. Kafasını öldürdüm.
Bu zombiyi alacağım ben.
Fuh.
Değil mi?
Fuh. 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 Doktor.
Öldürdüm.
Hayır. Hayır kardeşim. Sizi bırakmam.
Hayır, bir tane ise onu öldürdüm.
Sizi bırakmam kardeşlerim. Ben de
Örümcek de ezik. Vay, örümceğe bak, güçlü. Ne oldu? Ne yarası açıldı? Cadı, cadı geldi. Ölüyorum, yardım edin.
Kim kaldı?
Öldüm.
Kazanan biziz.
Aha, evet kurtulduk sanırım. Evet kurtulduk.
Kurtulduk.
Özgürüz artık. Evet özgür. Özgür. What the fuck? Ne? Çabuk arkadaşlar, portala girin.
Harika.
Yardım edin ha.
Gelin yanıma. Bütün var.
Burada Wither var. Öyle diyor.
Öldü. Evet. Kardeşim.
Bu da ne? Anam Wither arkadaşlar.
İşte budur. Yardıma gelin bize.
Arkadaşlar bu ne Wither?
Abi bu ne? Arkadaşlar Wither'ı öldüreceğiz. Kardeşim sen de gel. Biz bu olayla öldüremeyiz. Gel kardeşim. Hayır, öldüm.
Öldürdük mü bir tane? Fena oluyor. Hayır.
Bu köylüyü öldürmesin.
Kardeşim ben kaldım.
Aklıma fikir geldi.
Sıra sarılı.
Çok fikir yok.
Öldürdüm. Wow.
Çok kötü bir fikir geldi aklıma ama biraz olabilir. Köylü öldürünce aklıma fikir geldi.
Ne yapıyorsun köylü? Hayır. İlk bu küçükleri öldürüyor, sonra gerçeklere geçeceğiz. Ve iki tane kaldı öldürecek. Onu öldürmeden küçüklerini öldürmeyeceğiz. Şey, o kişi envanterimde yok. Kardeşim sen biliyorsun. Hayır, yeter yeter yeter. Seni öldüreceğiz. Öldüreceğiz artık. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz.
Öldür, öldür. Allah Allah. Kardeşimiz için. Ölen kardeşimiz için arkadaşlar. Tamam. Tamam. Öldür, öldüreceğiz. Öldür, öldür, öldür. Öldür, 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 öldür. Yardıma gelin. Hayır. O kafanı var ya alırım. Kardeşlerim yardıma gelin, sıkıştırdım. Hadi. Hadi. Oo, uf, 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 uf. Hadi, hadi, hadi.